Kapısına dur oğlum şura. Yukarı çıkmaya gerek yok.
Ağaçları budamışlar hemen bak.
Ya dedi bir
İnce basıyorsun İsmail.
Geldik hadi.
dedi.
Yavaşın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çocuklar bunu almışlar. Bunları Kaygon'da getirdim. Gökhan evde yatıyor arkadaşlar. İsmail motoru sürmeyi biliyor ya. <laughs> Bindik geldik vallahi. O da uyuyor. Şöyle göstereyim size Kaygon'u. Zaten gösteriyordu maşallah bu sene. Sular daha çekilmemiş. İnşallah da çekilmez arkadaşlar. Bayramdan sonra da inşallah çekilmezse düşen nedir?
Recep bak burada kaplumbağa var Recep.
Halları getireceğim arkadaşlar.
Kaplumbağaya bak Recep.
Geçenkinde buralar çok kötüydü. Hep kirliydi. Temizlenmiş. Güzel olmuş. Su geldikçe temizleniyor. Herhalde bir iki kişi de buraya şey gelmiş. Halı yıkamaya falan gelmiş. Su o kadar güzel olmuş, durulmuş ki. Biraz daha yüksekti arkadaşlar. Hatta çekmiş şöyle yakından sizlere göstereyim. Bakın taşın mesafesi ne kadar belli suyun çektiği. Kışın oradaymışmış. Şimdi tam burada. Suyu görüyorsunuz. Su tertemiz. Recep kaplumbağaları gördün mü? Yüzüyor bak.
Kaplumbağalara bakın Recep. Yavaş yürü Recep, su gelmiş. Taraftan gel gel.
Kaplumbağaya bakın arkadaşlar.
Kaplumbağa var.
Bak hele burada da iki tane ha. Şurada şöyle göstereyim.
Burada var daha bir tane.
Su sonradan sonradan geldiği için arkadaşlar yosunlanma olmuş.
Şey atlıyorlar işte, orada var, burada da var.
Recep hep burada. Recep bak. Kaplumbağaları gördün mü?
Recep taşın üstüne bak, taşın üstüne koş annen yanına gel. Bak bak suya atladı.
Hop atladı. Bak burada çatılıyor. Düşer ne derim. Şu şekilde şöyle çocuklar çekeyim sizlere.
Gel Recep.
Burası iyi derin biraz.
Buraya gel.
Ama halımızı şurada yıkayabilirik.
Gördün mü kaplumbağayı?
Suyun rengi biraz değişmeye başlamış arkadaşlar. Demek ki dediğim gibi bakın ne kadar azalmış. İsmail nerede? Gel buraya.
Şu orada.
Burada yüz yüzeceksin.
Donu var ya ayağında. Açıyor.
Burada köpek balığı olmaz la. Dur. Şimdi ne yapacağım? Seni suya sokacağım. <laughs> Gel. Hoppala. <laughs> Çok mu soğuk? Hadi dur, dur, dur gir. Hadi gir, bir şey olmaz. Gir. <laughs> Buraya gir. Tamam. Hadi elinden oyna suyun.
Poşette vallahi bir şey gidiyor sandım.
Elinden oynayabilirsin. Bak şöyle yapalım. Gel. Otur. Ben de oturabilir miyim? Tamam. Düşme, tamam mı?
Geleyim mi yanınıza doğru?
Ha, şuraya geç. Hani İsmail nerede?
Oraya doğru gidiyorum.
Geliyor İsmail.
Yüzeceğim yüzeceğim diye geldi de yüzsün hadi yüzeceksin. Koşun.
Geliyor gitti geliyor.
Bak Recep kaplumbağaya bakalım.
Istırmaz mı anne?
<laughs> Ayakkabını çıkar İsmail. Su bayağı bulanmış biliyor musun? Geçen kışın geldiğimizde daha iyi.
Yaz geldi artık herhalde.
Su da ılık arkadaşlar. Soğuk değil.
İsmail girmeyeceksin sen çek de ben de gireceğim.
Düşemeyeceksin yavaş fazla gitme. Fazla ileriye gitme annem düşen.
Ben girerim.
Düşen annem. Öyle yapma fazla. Şapılatma. Yavaş üstüm ıslatıyorsun ama.
Çorapla mı gireceğim?
Çorabını çıkar. Üstünde tişörtünü de çıkar.
Anne. Bak hele.
Ne?
Bak hele bak.
Yani. Olsun düşüyor mu?
Yo yo.
Dila seni çekmezdik. Bizi çekiyor ablanla.
Çeker o ya.
Tek bir iki dakika öyle suya yattığın zaman çekerik tek bir. Ha, suya yattığın zaman bir şey olmaz ki. Giderken üşüm annem o zaman da atletini çıkar şu tişörtü giyer.
Benim daha var ki.
Kazak getirdin mi tişört?
He?
Ha iyi o zaman hadi gir.
Aa.
Girerken bir şey olmaz annem. At dediğin yok bir şey yok. Fazla şaplatma yani hastalanma.
Soğuk mu İsmail? Çok sıcak ya.
Yok la.
Hava çok sıcak.
Şu taraftan biraz.
Bayram sonuna kadar sular çekilmese de halları geçsin. Ama çekiliyor. Bak hele tam neredeymiş bu su?
Niye çekiliyor anne sular?
Bayağı neredeyse arkadaşlar şu bu kadar inmiş yani.
Niye gidiyor?
Suyun suyu aşmaya başladı kızım. Şaplatma. Bize de geliyor.
Hadi İsmail.
Atlayın la. O zaman hemen alışmış olun vallahi.
Yapamaz ki. Yapamaz. Korkak bir çocuk. Hiç gaza getir.
Soğuk. Alışmam lazım.
Sen o zaman alışana kadar akşam olur. Şuraya gel şuraya. Ben senin yerinde olayım vallahi atlarım.
Hani balıklama atlayacaktın? Balıklama atlayacaktık alan vakti. Öyle diyordu bana.
Ne alaka? Şuraya atla, şuraya iyi diyorum. Orası değil diyorum sana. Laf dinlesen.
Ama burada taşlı taş.
Değil, burası taş değil. Ben seni buraya çağırıyorum.
Hadi İsmail bir atla da ben de gireceğim la.
Ama az bir anne bura.
Tamam. Az değil. Git oraya git git.
Bir atlayamadı. Hadi çabuk atla da ben de girecek.
Ha, git. Dön bu yanına. Ha. Hadi bir.
Geçen gün nasıl sırt üstü atlayıverdiydi var ya.
Oğlum üç dedin atladın mı tamam bitti. Alışmış oluyorsun zaten.
Bir. İki.
Cesaretsiz.
Öyle bir. Pek soğuk geliyor ya.
Evin öyledir.
Bir. Sen atla. Sen atla.
Ama ben öyle sana.
Söylemiş sen atla. Burada köpek balığı vardı.
O zaman ben de yer köpek balığı.
Ne?
O zaman Yine suya.
O zaman suya girme. Hadi gayrı İsmail bak gelen giden olursa giderim bak yüzüne.
Daha ben gireceğim. Bunun yüzünden giremiyorum ki.
Bir ses geldi.
Allah.
Buradan atlıyorum.
Cuguplu ses ki.
Vallahi ben buradan atlıyorum.
Halbuki Recep'in ayağından geldi o ses de biliyor musun?
Ama o tarafa doğru döndü.
Ne?
Kamerayı.
Tamam kapat kapat.
Say.
1, 2, 3.
Allah.
Hep ağzıma yüzüme.
Taş at. Anne.
Hep ağzımıza yüzüme serpti ya.
Al.
Recep dur ben de geliyorum. Dur.
Recep suya düşeceksin. Gel yanıma. Yanıma gel çabuk.
Niye taş atıyor ki içine ben onu anlamadım.
Yanıma gel.
İsmail var ya bu da hepimizi ıslatıyor.
Anne bu taş atıyor taş. Ben gidemem bakalım.
Taş atma abinin kafasına değil oğlum.
Aa, dondum.
Burada sen de çabuk çık da şunu al.
Recep sen de geliyor mu yanıma?
Ben de geliyorum.
Şuraya gel de alayım seni de. Şuraya gel.
Yavaş düşen düşen. Ora değil ora değil. Ora geliyor Gülizar orada dur.
Nereye geliyor? Buraya mı geliyor?
Ora.
Koş. Buraya gel de şuraya gidelim.
Recep düşersin annem yavaş. Ha oradan dolan gel.
İsmail hep ıslattın üstüm başımı ya.
Gülizar Gülizar. Gülizar.
Oradan değil buradan gel. Şuraya Recep buradan gel.
Baba buraya gel.
Allah elimi vurdum taşa.
Yavaş oğlum.
Anne bunu üstüne mi tıkayım ne yapayım?
Yo hep girdirme ayaklarını girdir sadece.
Zaten anne zaten ayağını donunu çıkarma girdi.
Yok. Hastalar hadi nereye gideceğim ben?
İsmail ıslatıyor ki üstümüzü başımızı.
İsmail ayaklarını şaplatma oğlum.
Gel dön bakalım.
Ama bak.
Dön bakalım arkamdan.
Gidiyorum.
Dur Recep ayaklarını öyle yapma ablacığım biz ıslanıyor hep üstümüz başımız. Dur. Dur düşeceğim şimdi.
Çocukların en sevdiği su.
Orası çok uzak. Şuraya çık ha oraya çık.
Tamam başka girme Recep. Köpek balığı gelir bak.
Çocuğu niye korkuttun?
Baba oldu.
Ölüyordum diyor.
Tut elimi.
Onun ayağı kayar ha orası hep yapışıyor.
Yapıştım.
Gülizar onu iyi tut ben şu yana doğru gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Hadi çüz.
Gülizar ona iyi mukayyet ol annem.
Anne.
Ne?
Bari yine bak. Bekle.
Beklemem.
Dur dur.
Buralar daha derin. Şurası iyi daha duru akıyor arkadaşlar.
Anne.
Herhalde kaynıyor.
Bak hele.
Annem.
Ne yapıyorsun?
Ben iyiyim sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi.
Kardeşinize mukayyet olun.
Yok ama dalga beni götürüyor.
Burası da buradan böyle akıyor. Buranın suyu daha bir duru arkadaşlar. Burası bile çekilmiş. Bak geçen damlayla geldiğimizde şu duvardaki beyazlıkları görüyor musunuz? Su tam oradaydı. Bayağı bir çekilmiş hem de. Vallahi su geldi diye sevindiydik ama yine üzülüyor. Yaz geldi mi maalesef çekiliyor buranın suyu. Hep kaplumbağa var buralarda. Her tarafta kaplumbağalar güneşe çıkmış arkadaşlar. Burası çok güzel. Su sesi insana huzur veriyor. Burada taş bastırmışlar. Galiba daha çok akıyordu burası. Bu şekilde şöyle uzaklaştıralım. Bu yana doğru gidiyor. Bugün de şansımızdan da kimse yok. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Burada da balık çok olur. Balık tutulur ama şimdi yasak mı? Nasıl bilmiyorum. Önceden yazın çok balık tutarlardı. Bakın şöyle göstereyim. Burası çok derin. Şu kamışların arasında çok balık oluyor. Geçenkinde buradan geçtiydim ama bakın bugün geçemiyorum. Çünkü Gökhan yok, cesaret edemiyorum arkadaşlar. Düşsem neyse kim kurtaracak? Demek ki o gün geçmeyle de Gökhan'ın cesaretiyle geçmiştim. Gökhan olsa şimdi yine geçerim oradan. Bir kadının en büyük zenginliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki önce sağlık ama başında eşinin olması. Gerçekten. Bir kadının en büyük zenginliği o.
Anne bu saatte üstünü başına.
Nasıl ıslatıyor?
Haberi yok abimizin telefonu oynuyor.
Burası kadar çekiliydi ya.
He.
Girdiğinde ıslandı gördün.
Tamam hadi alın onu da gidelim hanım.
Anne.
Hadi anneciğim yeter artık.
Anne.
Al sen al o zaman Recep'i.
Daha. Anne.
Saat 5 olmuş. Yemek yapılacak.
Aa bir düştüydü vallahi.
Al kızım tut seni.
Anne.
Islatıyor. Recep çıkar. Köpek balığı geliyor kaçın.
Anne. Kafam sokum da gideyim mi?
Kaç köpek balığı.
Ama burası yok ki.
Anne.
Var var.
Anne kafam sokup gidiyor.
Var bak. Şunun altından geliyor.
Anne.
Anneciğim.
Kafam sokup gidiyor.
Tamam hadi su üşüdüm bak titriyorsun.
Değil mi?
Hadi hastalanın. Ana ana ana. Serhat bak suda yüzüyorsun, onu da yüzdüm belleyiyorsun.
Vallahi.
Gel hadi gidiyor.
Ya.
Ben de kanguru niye bir yere biz yüzüyorum diyor.
Hadi biçti abi.
Ellerini yere koymuşsun gibi yüz.
Evet. Abisi biz gidiyor. Duydunuz mu beni?
Tamam gidiyor.
Ablanı ıslatma İsmail.
Ya ben kadarım.
Evet. Sen buradan mı alacaksın? Şuradan geç şuradan. Şuradan at. Geç yavaş düşün.
Telefonla bir yanım diyorsan.
Veremem hadi ben video çekiyorum. Yürü gidelim.
Sen çek işte beni.
Ya yoksa.
Ne yaptın sen? Bana bak bana.
Ha?
Üstünü niye ıslattın?
Çocuğa hiç tuttu, hiç yaptım.
Her tarafın ıslanmış. Yürü gidiyor.
Ya, ya, ya.
Bak emmiler geldi, emmiler geldi. Hadi. Şimdi yemeğe gireceğim arkadaşlar. Bir hoşaf koydum. Hoşaf pişene kadar da et çıkardım. Göğüs vardı. O da biraz donu çözülsün. Ne yaptın annem, aldın mı?
Aldım 5 ekmek, bir tane gazoz, bir tane soğan aldım.
Tamam. Çamaşırları attıydım makineye. Bunları da serip ondan sonra yemeğe girim diye. Bugün yine bir susadım arkadaşlar. Çıtlık benim ağrıttı yine.
Amca açmayacağım mıyım şöyle?
Bilmiyorum. Gösterelim İsmail orada çıktığımızda. Az topladık bu sefer. Kovanın içinde.
Gösterir mi? Krem sürdüm ya, telefon elinden kayacak diye nasıl korkuyorum.
Az süreydi. Ne krem sürdün ya?
Bildiğin krem.
Normal krem.
He.
Niye güneş kremi sürmedin?
Bulamadım.
Ablayın dolabında yok oğlum. Nasıl bulamadın?
Vermez ki.
Vermez olur mu iki tane? Biri senin olsun, biri onun.
Hani verecek değil mi o da?
Bunlar da akşama da birbirlerini yiyorlar arkadaşlar. Bizim çocuklarımız da aynı mı acaba? Her çocuk aynıdır gerçi. Biz de öyleydik çünkü küçükken de. Kardeşimle bacımla dövüşürdük tabii.
Konuşmaya da halim kalmadı. Tabi boğazım kuruyor var ya. İsmail. <clears throat> Çocukların için çektiğimiz ne ki arkadaşlar? Vallahi. Hayda yandım resmen İsmail'in. Memnun olsun diye. Değil mi İsmail? İsmail'i memnun etmek de biraz zor da. Şunu şuraya atalım, bu zaten kuru gibi bir şey. İnekler de acıktı. Vakit geldi.
Yemekte ne var?
Göğüs çıkardım. Domatesini biberle onu yapacağım.
Biber var değil mi? Domates yapma o zaman.
Soğanla biber mi yapayım?
Yo.
Ne istiyorsun?
Göğsünden biber.
Sade kızartma.
He. Niye ya?
Babana bir sorun da o zaman oğlum. Kuru yemek olmazsa olur mu oğlum? O kızartma oluyor.
Olur. O zaman onu akşam yap.
Bana mandal getirir oradan.
İyi.
Mandal.
O zaman akşam yap.
Akşama kalır mı kalırsa yaparım. Arkadaşlar çamaşırlarımı serdim. Onu orayı da bitirdim. Şimdi yemek faslına geçtim. Yemeğimizi de yapıp ahıra gideceğim. Yemek de gözüme kaçtı şeyde soğanda. Etimi doğradım arkadaşlar. Hoşafımız da kaynamaya başladı. Ben düdüklüye koyuyorum biliyorsunuz. Düdüklüde daha iyi. 5 dakikada pişiyor. Şimdi güzel pişiyor.
Oo.
Çekirdek üzüm şeyden üzümden. Bugün susadım ya arkadaşlar. Her böyle gözümün önünde sulu sulu şeyler dönüyor. Canım hoşaf istedi. Hemen hoşaf koydum. Bak da buçuk olduysa keserim. Buçuk mu?
Tabii
Az bıçağa gelmesin o zaman. Bir de ben yapayım soğanı. Sen şöyle biberi doğra. <laughs> Böyle ağladılar işte, gördün mü? Buraları da görüyorsunuz artık mutfakta arkadaşlar. Bunu da elimden geldiği kadar mutfağa alıyorum artık. Çünkü 14 yaşına giriyor. Öğrensin yani. Yemeği, aşı, bazı şeyleri öğrensin. Yemeği öğrenmese de hani erken olsa da öğrensin. Yavaş yavaş her şeyi. Benden göre göre. Hastalık oluyor, sadık oluyor, görüyorsunuz. O zaman hiç olmazsa kızım var derim yani, değil mi?
Gözüm yanıyor ya.
Dayı bu soğan niye böyle acı olmuş kız?
Karnı aldınız.
Aldım.
25 lira mı olmuş?
Abo.
Ne?
Tamam.
Tamam.
Baba 25 diyordu geçen o diye.
Bilmiyorum valla, Ali abi yoktu. Hastanede başka bir tane adam vardı. 20 lira dedi.
Şey herhalde ya, fındıklı mı fıstıklı mı alacağım diyor diye babam.
Ya.
Şimdi suyu bu yana alalım. Çek tenceremizi de buraya. Şurayı topla, çöpünü sen at. Gel bu yana sen. Şuraya gelebilir istersen İsmail. Yağsını döktüm arkadaşlar. Bu ölsün.
Ne yaptın anne? Yemeğini yapacağım.
Ondan sonra et sote yapıyorum annem. Tavuk sote. Tavuğumuzu atacağım içine arkadaşlar. İsmail pek domates istemiyor da az bir şey salça atarım. Ondan sonra da yemeğimizi bu şekilde yapmış oluruz. Dediğim gibi hoşafımız var. Yanına salatamız zaten biliyorsunuz olmazsa olmaz.
Sarcın 5.
Bu şekilde iftar menümüzü de hazırlayayım arkadaşlar. Videomu burada kapatayım artık. Yeterli. Sizler de fazla sıkmayın. Hani çok aşırı uzun olup da sıkılmanızı istemiyorum arkadaşlar. Az az olsun. Kaygölü'ne gittik. Çocukları biraz eğlendirdim. Ama dilim tamamen kurudu arkadaşlar. Gerçekten çok susadım.
Benim yüzüm yandı.
Hep senin yüzünden. Sana kıyamadığımdan bak diyorum susadım.
Benim yüzüm şu an ne oluyor biliyor musun?
Yüzdün ama oranın suyu öyle yapar. Bizim Kaygöl'ün suyu yakar arkadaşlar. Hemen gelince de banyoya girdirdim de. Hemen yıkan ki o suyu alsın diye. Şunun ağzını kapatacağım. Kapağını alalım.
Sarcın 5 anne.
Saat 5 mi?
Sarcın.
Ha, şarjım da bitiyor arkadaşlar. Bir de o yüzden kapatıyorum. Zaten 5'im kalmış. Dediğim gibi yemeğimizi yaptıktan sonra ahıra gideceğim. Ondan sonra soframızı hazırlar, orucumuzu açarız. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Rabbim tutulan oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.